1642 hektar büyüklüğündeki Yedigöller Havzası, 1965 yılında Milli Park olarak korumaya alınmıştır. Havza kayan kütlelerin vadilerin önlerini kapatması sonucu oluşan, yüzeysel ve yeraltı akışlarıyla birbirine bağlı, kuzeyden güneye 1500 metre mesafede sıralanmış 7 gölden oluşmuştur. Milli Park içindeki Köyyeri mevkiinde yeni Bizans dönemine ait bulunan kalıntılardan eski dönemlerde bölgenin bir yerleşim yeri olduğu anlaşılmaktadır. Milli Park bünyesinde Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl olarak 7 göl vardır. Bu göller aralarında 100 metre yükselti farkı bulunan iki plato üzerindedir. Ortalama 780 metre yükseklikte olan platodaki göllerin en büyüğü Büyük Göl'dür. En derin yeri ise 15 metredir. Büyük Göl'ün güneydoğusundaki Derin Göl, 20 metre uzunluğundaki akan bölümü ile Büyük Göl'e bağlıdır. Büyük Göl, Yedi göllerde canlı alabalık yetiştirilmesi için damızlık amaçlı kullanılmaktadır. Ülkemizde ilk alabalık üretme istasyonu 1969 yılında burada kurulmuştur. Büyük Göl'ün kuzeyinde ise Serin Göl bulunmaktadır. Kuzeyden güneye doğru alçalma gösteren bölgede en yüksek yer 1488 metre ile Eğri Kiriş Tepesi, en alçak yer ise 465 metre ile Kiraz Çatı'dır. Yedigöller Milli Parkı bilimsel inceleme ve araştırmalar içinde kuvvetli bir altyapıya sahiptir. Çok sayıda bitki türünü içeren Milli Park, yurdumuzun en güzel karışık doğal ormanlarına sahiptir. Başlıca ağaç türleri olan kayın, gürgen, meşe, kızılağaç, akçaağaç, karaağaç, titrek kavak, sarı ve karaçam, köknar, fındık, ıhlamur ve dişbudak ağaçları yüksek boylu ve düzgün gövdelidir. Porsuk gibi nesli azalmakta olan bitki türleri de mevcuttur.
Sessiz ve sakin bünyesi, güzel manzaraları, değişik arazi şekilleri, yürüyüş yolları, şelaleleri, çeşitli cinste bitki ve ağaçlarla süslü yamaçlarıyla piknik, dinlenme, fotoğraf çekme, spor yapma ve kamp kurma gibi rekreatif faaliyetler yapılır. Ayrıca 1 hektarlık alanda çadırla veya karavanla konaklama da yapılabilir. Parkın ziyarete en uygun zamanı Nisan-Kasım ayları arasıdır. Yurdumuzun en etkileyici ve nefes kesici güzelliklerinden biri olan Yedigöller, Bolu şehir merkezinin 42 kilometre kuzeyinde, Mengen ilçesine ise 53 kilometre mesafededir. Dağcılık, bitki, kuş gözlemciliği, kamp ve doğa yürüyüşü için çok uygun olan bu park, tüm havzasıyla birlikte 2019 hektar alanı kaplar. Göller, kayan kitlelerin, vadilerin önlerini kapaması sonucu arkada suların biriktiği set gölleridir. Bunlardan bazıları dip kaçakları ile birbirine bağlantılıdır. Milli Park'ta hakim bitki örtüsü kayın ağaçlarıdır. Ayrıca meşe, gürgen, kızılağaç, karaçam, sarıçam, köknar, karaağaç, ıhlamur ve porsuk gibi değişik tür ağaçlar da görülmektedir. Bölge eşsiz manzaraları, zengin flora ve faunasıyla yıl boyunca doğa hayranlarını büyüler. Yedigöller özellikle Ekim ve Kasım aylarında doğa ve fotoğraf tutkunlarının akınına uğrar. Genellikle yer yapısı serpantinlerden ve volkanik kayaçlardan oluşan sahada zaman zaman göçük, yer hareketleri, sürüklenmeye hazır arazi yapısı, göllerin meydana gelmesini hazırlayan başlıca faktörlerdir. Etkili koruma ile parkın içerisinde ve yakın çevresindeki sahalarda sayıları artan geyik, karaca, ayı, yaban domuzu, kurt, tilki ve sincap türleri bulunmaktadır. Ayrıca Milli Park içinde yürüyüş yolları, şelaleler, dilek çeşmesi, gülen kayalar, Pisagor ağacı, anıt ağaç, manzara seyir terası gezilip görülebilir. Yılın belirli zamanlarında sportif olta balıkçılığı yapılabilir. Doğa güzelliği bakımından kampçılık için çok uygun olan park, içinde özel sektörce işletilen 70 yatak kapasiteli bungalov evler ve çeşitli konaklama üniteleri ile kamp ve piknik alanları bulunmaktadır.
Bolu şehir merkezinden kuzeye ayrılan 42 kilometrelik yol ile ulaşılabilir. Tamamı asfalt olan yol kış aylarında ulaşıma kapatılmakta olup Mengen-Devrek yolunun 10. kilometresinden ayrılan 45 kilometrelik diğer bir yolla ulaşım sağlanmaktadır. Bu göller, alan sahasının doğal ortamını ve güzelliğini tamamlayan unsurlardır. Bu göllerin orman içinde muhteşem görüntü sağlaması dikkat çekmektedir. Göller çevresinde zaman içinde öğrencilere yönelik kamplar kurulmaktadır. Göller çevresinde ekolojik özelliklerini bozmadan kamp ve piknik alanları denetlenmeli, koşu, yürüyüş ve bisiklet kulvarları bakımlı tutularak spora yönelik faaliyetler canlandırılmalıdır. Doğal çevre varlığı olarak görülen Yedigöller sahası, yaban hayatı koruma alanı ilan edilmiş, geyikler burada koruma altına alınmıştır. Bolu ili sınırları içinde yer alan Yedigöller bölgesi, ülkemizin doğa güzellikleri içinde dikkat çeken önemli sahalardan biridir. Yedigöller bölgesine iki farklı yolla ulaşılır. Bu yollardan biri Bolu şehrinden kuzeye doğru ayrılarak Yedigöller'e ulaşırken, diğer yol ise Mengen Havzası içinden geçerek Yedigöller bölgesine ulaşır.